Like Nastya.
Hı.
O benim. Benimki.
Bu benim.
Hayır, benim.
Vay.
Bir yarışma. Kim kazanırsa bir hediye alacak.
Taş, kağıt, makas. Bir, iki, üç. <laughs> Hadi git tırman hadi. <laughs>
Oo. Evet. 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 Aha.
O benim.
Benimki.
<gasps> Yeni bir yarışma yapacağız. Oley!
Evet.
Evet, ben kazandım. İşte burada.
Ready, set, go!
<laughs> Ben kazandım. Wow! Ah, çok kolay.
Hmm. Evet. Hadi bakalım.
Baba.
Ah!
Ben kazandım, ben kazandım. Huhu! <gasps> Vay canına. <gasps> Wow! Bir taç. <gasps>
Bu da ne böyle? Yeni bir yarışmaya ne dersin?
Evet, evet, yaşasın.
Yaşasın! Yaşasın! Hmm, bebekler. Bu benim için değil.
Evet. Çocuklar, bu sizin için. Cheese.
Ha? Odayı temizle, ödevini yap. Hayır. Hı hı. Baba.
Evet.
Yapılacaklar listesi.
Hmm, tamam.
İlki trambolin.
Tamam.
Wow.
Evet. Güle güle.
Trambolin bitti.
Hmm.
<gasps> Şimdi dondurma zamanı.
Hmm.
Dondurma tamam. Sıradaki slime partisi.
Evet.
Evet. Slime partisi tamam. Sıradaki oyun zamanı. Like Nastya oyunlarından oynayalım.
Evet.
Oyun oynama tamam. Sıradaki pijama partisi. Evet. <laughs> Seni görüyorum.
Hu hu.
Ta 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 ta. Bu.
Bak. Oo.
Hmm, harika.
Harika. Hmm. Aa! Oh, oh. Hepsi bitti.
Çocuklar.
Merhaba annecik.
Merhaba anne.
Merhaba. Hepsi bitti.
Uh-oh.
Dur, dur.
<laughs>
<laughs>
Oh, çok sıcak oldu.
Oh, oh, burası çok soğuk oldu. Oh. Hı hı.
Of, çok sıcak oldu.
Oh. Oh, oh.
<laughs>
Oh.
Hey, bunu yapmayı keser misin baba? Soğuk daha iyidir.
Hayır, sıcak daha iyi.
Hayır, soğuk.
Hayır, sıcak.
Hayır, soğuk.
Sıcak.
Soğuk.
Sıcak.
Hmm.
Hmm. Tamam. Hmm.
Bura benim soğuk odam.
Ah, işte burası da benim sıcak odam.
Oh, sıcak.
Oh. Ah.
Ah.
Vay, kar.
Evet, soğuk daha iyidir. Elbiselerim. <gasps> Buz. Hmm. Bana yardım eder misin?
Tamam.
Ah, işe yaramıyor.
Şimdi sıcak suya ihtiyacımız var.
<gasps> İşe yarıyor. Bunlar da hala buzlu ama çok güzeller. Teşekkür ederim baba ama hepsi ıslak. Hmm.
Biraz sıcak lazım.
Şimdi hepsi kuru.
Sıcak daha iyi.
Hmm.
Çay saati.
Hop! Oo, sıcak. Ah, çok sıcak.
Buza ihtiyacın var.
Hmm. Ah.
Hmm, soğuk daha iyidir. Hmm, yemek zamanı.
<laughs> Ver sana yardım edeyim.
Teşekkürler. Hmm, sıcaklığın çok önemli olduğunu biliyorum.
Evet öyle. Ama soğuk da çok önemli.
Sıcağı severim. Güle güle.
Güle güle.